İbn Sina ya da batıdaki adıyla İbn Sina, milattan sonra 980'lerde şu anda Özbekistan'da bulunan Buhara yakınlarındaki Afşana adlı küçük bir kasabada doğdu. Çok küçük yaşlardan itibaren öğrenme konusunda inanılmaz bir yetenek gösterdi. Ergenlik çağına geldiğinde zaten bir tıp, felsefe ve mantık ustasıydı. Onunla ilgili en ünlü hikayelerden biri bizi zehirlenmekten korkan bir kralın sarayına götürüyor. Cevaplar için çaresiz kalan kral İbn Sina'yı çağırdı. Ona bir elma verdi ve zehirlendiğini söyledi ama kimse bunu nasıl kanıtlayacağını çözemedi. İbn Sina her zamanki gibi sakin ve odaklanmış bir şekilde elmayı inceledi. Belirgin bir zehir belirtisi yoktu. Bu yüzden zekice bir fikir buldu. Metal bir iğne istedi ve dikkatlice elmanın içine soktu. Sonra iğneyi bir alevin üzerinde tuttu ve herkesi şaşırtacak şekilde iğneden garip bir koku yükselmeye başladı. Elmanın yüzeyinde saklı olan zehir ortaya çıkmıştı. İbn Sina'nın keskin zekası ve yenilikçi düşüncesi sayesinde kral kurtuldu. İbn Sina'nın mirası bize bilgi ve hikmetin hayatları değiştirme gücüne sahip olduğunu gösteriyor. Onun ayak izlerini takip etmeye çalışalım. Her zaman meraklı, her zaman öğreniyor ve bilgimizi başkalarına yardım etmek için kullanıyor.